Maç başladı. Faul var. Yok. Hakem vermedi. Rui Costa, Ünsal, Berkcan. Yerde de Berkcan çıktı hata. Berkcan çıkıyor hata. Berkcan, Berkcan, Berkcan gidiyor. Ve kaleciyle karşı karşıya, kaleci tuttu. Uyanıklık yapamadı Berkcan. Gol şimdilik değil. Top Barcelona'da kaldı. Messi şimdi. Messi gidiyor. Messi'ye faul yapıldı. Sonra maç. Evet, Azo gidiyor. Azo, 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 Azo. Geri döndü. Orta açabilir. Penaltı. Hakem penaltıyı verdi. Ata topun başında. Haydi Ata. Attı gol Ata. Hiçbir şey olmadı yani. Hiç gol oldu. Bence maç net Valencia'nın diyorum. Çok rekabetli bir maç olacak.
Ve Barcelona atağa çıktı derken Berkcan orada müdahale yaptı. Orta sahadan vurdu ama bir etki olmadı. Pique verdi. Xavi, Messi koşuyor orada, Messi kaptı topu. Azo kaptı geri. Ve Jordi Alba'da top kaldı. Azo müdahaleyi gene yapıyor Azo. Messi, Mehmet Ünsal. Şira'da Jordi Alba. Costa, Koray. Messi, Messi vurdu, gol. Karşılıksız bir gol işte böyle olur. Eğer futbolcu olacaksanız Messi gibi olun. Doğru, onun gibi kimse olamaz. Ve Santra'yla maç başladı. Maç devam ediyor. Azo ve Rami faul yaptı. Şimdi Messi topun başında. Messi, Messi vurdu, gol. Valencia değil. Döner kebaplı bitiyor. Bu kadar rekabet içinde Messi attı. Mükemmel attı. Adeta bir şiir gibi goldü. Ve tekrar izliyoruz pozisyonun. Ve Santra'yla maç tekrardan başladı. Berkcan. Berkcan sinirli gibi. Berkcan gitti. Atakta vurdu. Victor Valdes kurtardı. Korner. Devam ediyor maç. Berkcan ortaya açacak. Azo. Azo kafa gol. Artık döner kebap Nacho'yu durdurabilene aşk olsun diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Haklı olarak bir gol sevinci ikiliden. Mükemmel. Şiir gibi bir gol. Şiir gibi orta, şiir gibi gol.
Evet, Messi. Messi. Barcelona. Hadi gidiyor. Haydi gidiyor. Mehmet. Messi. Parejo. Enes. Parejo veremedi. Pedro. Messi. Messi ne yap? Efe ne yapıyorsun?
Süper bir gol!
Hata yapılır mı? Efe. Yiğit Efe hata yaptı. Defans da uyuyakaldı. Messi de affetmiyor ve bitiriyor.
Artık işler kızıştı. Yetti artık, keşke Berkcan olsaydı da yerine DÖNERKEBABNACHOSPOR maçı alsaydı. Ya yeter be, hadi bir kontra atake. Efe ne yapıyorsun, yeter artık, Messi sana kaç gol atsın daha. Ben dedim savunma boktan bir şey zaten, kaleci desen ayrı havalarda, siktir git Ayvalık'a Efe. Yayağımı yemediniz mi siz şimdi, sizi maç sonu ikecek. Ya kaç oldu ben hala saymadım. Hadi hakem bitir de rezillik örtülsün. Bak pide pişmanmış gibi davranıyor amına kodumun topçusu. Anca maç alınca alkışla sen de Ronaldo Reis seni yensin de görelim. 4-3 nedir abicim, rezilsiniz.